Telefonu neydi ya? <laughs> Aman.
Alo.
Alo. İyi günler. Özel Fitnat Koleji Müdüresi Fitnat Hanım'la mı görüşüyorum acaba?
Allah, bu benim içimdeki ses. Demek artık telefonla da arıyor içimdeki ses. Allah Allah.
Kahretsin, sesimi değiştirmeyi unuttum.
Alo. İyi günler. Özel Fitnat Koleji Müdüresi Fitnat Hanım'la mı <laughs> görüşüyorum?
Hay Allah, o değilmiş, yanıldım demek. Evet buyurun benim.
Fitnat Hanım, ben Milli Eğitim Bakanlığı'ndan Müsteşar Hilmi Zemzem.
Buyurun Sayın Zemzem, Sayın Müsteşarım buyurun efendim. Ben Fitnat, evet. Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
İyiyim, iyiyim.
Ay, iyi mi? Aa, dünyadan Irak.
Siz nasılsınız Fitnat Hanım?
Hamdolsun müsteşarım. İşte Milli Eğitim Bakanlığımızın bize verdiği yönetmelikler doğrultusunda çocuklarımız için koşturup duruyoruz işte.
Tabii tabii. Fitnat Hanım, benim sizden bir ricam olacaktı.
Ah, rica ne demek efendim, buyurun emriniz olur, buyurun.
Estağfurullah. Şimdi benim bir matematik öğretmeni arkadaşım İstanbul'da işsiz. Yazık. Üzülüyor. Acaba onu belli bir süre okulunuzda istihdam ettirebilir misiniz?
Efendim ne demek, bu bizim için büyük bir onurdur.
Tabii kadronuz müsaitse.
Aşk olsun yani. <clears throat> Rica ederim Sayın Müsteşarım. Yani siz benden bir şey isteyeceksiniz. Ben de kadro dolu mu boş mu diye bakacağım. Olacak şey mi canım? Zaten ben de koca kafa Burhanettin'i kovacaktım, iyi oldu. <laughs>
Oh oh. Tamam o zaman ben söyleyeyim kendisine gelip görüşsün bugün. Vallahi çok sevinecek. <laughs>
Efendim dört gözle bekliyorum. Hemen yollayıverin siz.
Pekala Dört Göz Hanım. Ay Fitnat Hanım. <laughs> Teşekkürler.
Ah, rica ederim, ne demek. Efendim yakınınıza bizim okulumuzu layık gördüğünüz için de bilhassa teşekkür etmek istiyorum. Çok mersi, iyi günler.
Haydi bay bay. <laughs>
<laughs> İşte bu. Bekle Türkiye. Hades'in öğretmenliğiyle yeni bir nesil geliyor. <laughs> Kapkaçta, hırsızlıkta kalifiye elemanlar. Ay, <laughs> gurur duyuyorum kendimle. <laughs>
Önceki gün Yüksekova'da teröristlerin uzaktan kumandayla patlattığı mayın sonucu hayatını kaybeden piyade er Mustafa Eraslan'ın cenazesi bugün İstanbul'da toprağa verildi.
Cenazeye şehit erin yakınları, üst düzey askeri ve mülki erkanın yanı sıra binlerce vatandaş katıldı. Terörü ve kardeşler arasına nifak tohumu ekmeye çalışan teröristleri lanetleyen sloganların atıldığı cenaze töreninden akıllarda kalansa şehit erin henüz 3 yaşındaki kızının döktüğü gözyaşları oldu.
Yavrum, şu yavrucağın haline bak. Yürek mi dayanır Zülfikar?
Ya dayanmaz anne, dayanır mı ya? Hayır bir de bir değil iki değil artık yeter ya. Hayır ne geçiyor ellerine onu da anlamıyorum ki.
Ne geçecek yavrum? Akılları sıra kardeşi kardeşe düşürmeye çalışıyorlar.
Ya neyi düşürecek anneciğim? Biz bu topraklarda kaç yüzyıldır beraber yaşıyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda omuz omuza mücadele etmişiz. Artık birbirimizden kız alıp vermişiz. Soylarımız da birbirine karışmış. Hangi kardeşe hangi kardeşe düşürüyorsun ya?
Aferin Zülfikar, bak doğru diyorsun. Biliyor musun hani ben yaşlı bir teyzenin yanında çalışıyordum bir aralar. Allah rahmet eylesin Gürttü. O anlatmıştı. Atatürk öldüğü zaman gözyaşları bir hafta dinmemiş.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi anne?
Söyle.
Bunlar amacına falan ulaşamayacak, görürsün bak. Gerekirse her gün bir değil bin şehit vereceğiz. Ama bu vatanı bölmeye kimsenin gücü yetmeyecek.
Vermeyeceğiz yavrum.
Biz bu vatanı vermeyeceğiz anne. Vermeyeceğiz.
Oğlum nereye celallendin öyle birden? O ne o?
Dilekçe anne, dilekçe.
Ne dilekçesi o? Askerlik şubesi başkanlığına mı? Ha Zülfikar, sen askerliğini yaptın yavrum.
Anneciğim yaptık da gerekirse bir defa daha yapacağız. Gerekirse 5 defa daha yapacağız.
Aman oğlum, böyle gaza gelip de bir delilik yapmayasın.
Anne, vatan savunmak ne zamandan beri delilik oluyor ya? Saçma sapan konuşma.
Değil tabii oğlum, değil de sana bir şey olursa ben ne yaparım?
Diğer şehit anaları ne yapıyorsa sen de onu yaparsın anne. Oğlum askere gitti, kardeş kardeşi vurmasın diye, vatanı bölünmesin diye şehit oldu dersin.
Zülfikar! Ne yapıyorsun burada? Yukarıdan sana sesleniyorum sesleniyorum, tık yok.
Ben yani bu şey...
Kes sesini, kes! Bir de şey yapıyordun filan diye açıklamalar yapma bana. Hani ben seni nereye göndermiştim, ne demiştim ben sana? Kuaförcüme gidip manikürcümü getirmeyecek miydin? Ne işin var senin hala burada?
Özür dilerim aslanım. Ben hemen çıkarım şimdi. Hem o tarafta da işim var zaten. Hepsini halleder gelirim.
Hiçbir şey halledemezsin efendim. Mesai saatleri içerisinde kendi özel işlerini halledemezsin. Benim verdiğim işleri halledeceksin. Eşek yüküyle para ödüyorum canım ben sana. Şimdi hemen çıkıyorsun, kuaförüme gidip manikürcümü alıp getiriyorsun. Aksi halde ne yaparım?
Rencide edersiniz efendim.
Rencide etmekte kalmaz. Bu senin yüzünden manikürü gecikmiş tırnaklarımla o ağzını burnunu yüzünü tek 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 çizerim senin, anladın mı? Hadi bakayım şimdi yürü yürü. Oh.
Sen niye ağlıyorsun öyle, ne oldu?
Sormayın Aslı Hanım.
Ay sormuyorum zaten canım. Allah Allah, ben azar olarak şey ettim. Mesai saatleri içerisinde hüngür hüngür ağlamak yasak. Aa, o gözyaşlarını bana tek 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 maaşından kesittirme müstesna.
Anne. Anne. Tamam ağlama artık hadi, yakışmıyor ama ya. Hadi kes tamam. Hadi.
Na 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 Selena na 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 Selena na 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 Selena Selena na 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 Selena na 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 Selena.